Selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleten kanalıma hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler gayet iyiyiz. Arkadaşlar sizlere bugün bana en çok sorulan, bu zaman zarfında en çok sorulan sorulardan bir tanesi klozetimin kapağı. Şu kapak, görmüş olduğunuz kapak açtığımda şu şekilde durmuyor. Yani şu şekilde durması gerekir. Durması gerekirken durmuyor. Yarım açılıyor. Şu şekilde açılıyor. Direkt de kapanıyor. Yani şu şekilde durmuyor. Şöyle durması gerekirken şu şekilde duruyor. O da sıkıntı yaratıyor. Bunu nasıl yaparız? Acaba biz montajında bir hata mı yaptık? Bir hata mı var diye soran arkadaşlar vardı. Bununla ilgili bu videoyu çekiyorum. Bu kapağın montajı nasıl yapılır? Nasıl yaparsak klozetin kapak yarım değil de tam açılır. Bunu göstermek amaçlı bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar malzemecilerden malzeme aldığınızda diyelim ki şu klozetin kapağını aldınız. Bu poşetin içinde geldi. Bazen yanında şu bağlantı vidalarını veriyorlar. Görmüş olduğunuz. Bazen de vermiyorlar. Yani şunlar. Vermiyorlar. İstemeniz gerekir. Klozet deposu, klozet kapak bağlantı vidaları. Bunu istemeniz gerekir. Bunların nasıl montajını yapacağız arkadaşlar? Bunun montajı gayet basit. Şu elimde poşetten çıkarılmış halde. Bunlar geldiğinde zaten şu şekilde parça parça geliyor. Kaç parça? 2, 4, 6 parça malzeme. Öncelikle arkadaşlar klozetimizin depo kapağı şu şekilde bir kere koyuyoruz. Yani şu alttaki kapak üsttekinin şu bağlantı yerlerinin içine giriyor. Zaten üst üste koyduğunuzda bu ortaya çıkıyor direkt. Şimdi arkadaşlar şu parçayı alıyoruz. Parçanın bir tanesini alıyoruz. Şuradaki delikler karşı karşıya gelecek. Gördüğünüz görülüyor. Şu parçayı şu şekilde takıyoruz. Şuradan. Bu ilk aldığınızda zor girebilir. Zor takılabilir bu. Onun için biraz bastırmanız yeterli. Eğer şu şekilde takarsanız arkadaşlar bu iç taraftan takılmayacak. O zaman şu üstte değer. Şunu şu şekilde bir takalım, önce gösterelim.
Şu anda takıldı arkadaşlar mesela. Buradan gönderdiğiniz buradan çıkıyor. Diğer tarafta şu şekilde arkadaşlar. Yani hiçbir zaman iç taraftan takılmayacak. Dış taraftan. Daha sonra arkadaşlar şunlardan var. Bunu şu arkadakine takıyoruz. Şu şekilde. Şunu şuraya takıyoruz. Şu anda klozet kapağının montajının nasıl yapıldığını sizlere gösteriyorum. Arkadaşlar bunları taktık. Şu şekilde. Bunu da buraya taktık. Daha sonra bu görmüş olduğunuz vidaları klozetin üzerindeki vida yerlerine oturtuyoruz. Delik yerlerine. Oturtturduk. Şunları bağlamadan önce göstermek istiyorum. Şu şekilde açtığınızda kapak geriye düşmez arkadaşlar. Bu şekilde düşmez. Şimdi arkadaşlar şunu ters takalım. Şimdi doğrusu bu. Az önce yaptığımız doğrusu. Eğer ters takarsak ne olur? Onu da bir göstereyim. Diyelim ki bak bir tanesini ters taktım. Şu şekilde taktım. Şimdi yine aynı şekilde takıyoruz. Bak yanlış olanı tarif etmeye çalışıyorum. Yapılan yanlışı göstermeye çalışıyorum. Arkaya takabiliriz. Yine aynı yerlerine takalım. Yani bunu da ters taktığımızı düşünerekten söylüyorum. Takıyoruz. Bunu bu şekilde taktık diyelim. Arkadaşlar doğru olan takmış olduğunuz vidalar üstten bakıldığında görülmemeli. Yani şu şekilde olmamalı. Bak şu anda diyelim şöyle. Bu kapak durmaz.
Sıkış, eğer ikisini de yanlış takmış olsaydık kapının burada durma şansı yok. Direkt gelir. Bunun doğru olup olmadığını şu takılan vidaların görünmeyecek arkadaşlar. Şu şekilde olmayacak. Arkadaşlar ben bunu doğru olan şekle göre çevirdim tekrar. Şu şekilde. Şöyle bırakıyoruz. Daha sonra altta şu plastik samunların takıldığı yer var. Buradan göndermiş olduğum vidanın ucuna bunları takıyoruz arkadaşlar. Takıp aynı şekilde arkadaşlar bu tarafta da vida yeri var. Buradaki yere de kapağın bağlantı vidasını sıkıyoruz. Sadece kapağın açılması, tam açılması veya yarım açılması montajla alakalı bir şey arkadaşlar. Montajın düzgün yapılmasıyla alakalı bir durum. Şu anda kapak işte montajı bitti. Herhangi bir problem kalmadı. Gayet de sağlıklı. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, karşılaştığınız arızalarla ilgili yapabildiğimizi burada paylaşmak amaçlı bana sormanızı istiyorum. Kanalıma mutlaka abone olun, bildirimleri açın. İnşallah bu kanal sizlerle büyüyecek. Daha güzel günlerde, daha iyi günlerde görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun.